Tavşan ile Kirpi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ormanın derinliklerinde iki kirpi kardeş yaşarmış. Bir gün iki kardeş kendileriyle sürekli dalga geçen komşuları tavşana bir oyun oynamak istemişler. Ormanın kenarında uzun ve derin bir çukur varmış. Kirpiler aralarında anlaşmış. Çukurun bir ucuna biri, diğer ucuna da diğeri yerleşmiş. Bunlardan birisi tavşanı çağırdıktan sonra şöyle demiş. Sen çok iyi koştuğunu söylüyor ve bu meziyetinle de övünüyorsun. Ben seninle yarışmak istiyorum. Baştan söyleyeyim, ben seni yeneceğim. Haydi yarışalım. Bu sözler tavşanın zoruna gitmiş. Kahkaha atmış. Zavallı seni. Bu senin söylediğin dünyada olacak şey mi? Madem çok istiyorsun, haydi yarışalım. Eğer beni geçersen benim bıyıklarımı yolarsın, demiş. Kirpi de, tamam, sen ister inan ister inanma, birlikte yarışacağız. Eğer sen beni geçersen sırtımdan 10 iğne çekersin. Eğer ben seni yenersem bıyıklarından 10 kıl çekerim, olur mu? Tavşan razı olup koşmaya başlamış. Kirpinin ne yaptığına bile bakmamış. Çukurun öbür ucuna vardığında kirpinin kendinden önce geldiğini görünce şaşırıp kalmış. Tavşan buradaki kirpinin diğer kirpinin kardeşi olduğunu bilmiyormuş. Kirpi onu görünce konuşmaya başlamış. Gördün mü? Koşman boşunaymış. Seni bekleye bekleye canım sıkıldı, demiş. Tavşan, hiç böyle bir şey olur mu arkadaş? Buna hiç inanasım gelmiyor. Beni bir kirpi nasıl olur da geçer, demiş. Kirpi kendinden emin bir şekilde, inanmazsan bir kere daha yarışalım. Yine kazanacağım, görürsün, demiş. Tavşan, olur, bir kere daha yarışalım, demiş. Ardından tavşan bütün gücüyle koşmaya başlamış. Çukurun dibine geldiğinde yine aynı kirpi. Arkadaş, yine arkada kaldın. Gel bıyıklarını çekeyim, demiş. Tavşan, yok yok, böyle bir şey olamaz. Allah'ın hakkı üçtür. Bir kere daha yarışalım. Sonra ne olursa olsun, demiş. Tavşan yine bütün gücüyle koşmuş. Ancak ne kadar hızlı koşmuşsa da kirpi yine ondan önce gelmiş. Ve demiş ki, yeter artık arkadaş, 3 kere yarıştık. Üçünde de seni yendim. Gel şimdi bıyıklarını yolayım.
Sonrasında kirpi zavallı tavşanın bıyıklarını bir bir yolmuş. Bu olaydan sonra da tavşanın bıyıkları seyrek kalmış. O günden sonra tavşan kirpiyle dalga geçmekten vazgeçmiş. Bütün hayvanlar mutlu mesut yaşamışlar.